Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri!
Aranızda şehadeti ölüm, bu uğurda ölmeyi ise heder olmak sananlar var. Biz bunun için mi buradayız? Bu cihanın tozu toprağı için mi vuruşuruz? Bunlar uçar, gider. Bu dünya hiç kimseye kalmamış da bana mı kalacak? Benim içim, benim gönlüm, yiğit iken ölenler için göğünmez, yanmaz mı sanarsınız? Bir fetih ülküsüne bin hayalini feda edenlerim. Vakit durma vakti değildir. Yedekte bekleyen ihtiyat kuvvetlerini teyakkuza geçirin. Saka erinden şifahane görevlisine kadar, son azaplıdan baş muhafızlarıma kadar ordugahtaki herkes topyekün hücuma kalkacak. Allah'ın izniyle Bizans'a son darbeyi vuracağız.
Bu bir intihar olur. Maazallah devleti aliyenin sonunu getirir.
Bu bir başlangıç. Lakin yufka yürekliler anlayamaz.
Bu ancak sonun başlangıcı olur. İkbalimiz yok olur. Tecrübelerime dayanarak söylerim. Devlet bir fetreti daha kaldıramaz.
Sen önümüzdeki ikbalinde, istikbalinde hala farkında değilsin. Fetret senin ruhunu çürütmüş. Korkaklık içine sinmiş. Tecrübe dediğin şeyler, tedbir dediğin şeyler bizi yalnız fetih ülkümüzden eder. Gayrı ne dönerim, ne vazgeçerim. Ben ya olurum ya ölürüm. Şimdi herkes ne yöne iman ettiyse o yöne kıyam etsin. Benim kıblem bellidir. O tahta oturduğumda yanımda mı kalacaksın? Zindanda mı olacaksın? Bunu da sen karar vereceksin.